Arkadaşlar selamun aleyküm. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Bir tane kaçak var. Allah. Gel. Vallahi kuş gelecek. Gel. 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 Of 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 of. Arka tepe ala arkadaşlar. Arka tepe ala. Ne yapacağımı şaşırdım. Ne yapacağımı şaşırdım. Ayna kuyruk, arka tepe ala kaçak. İlk defa renkli bir tane <laughs> kaçak indirdik. Gölgemden korkmasın. Kuş çok takla atıyor arkadaşlar. Daha kızma. Bir bu kalktı. İn kızım in. İn kızım. İn. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Hah. Arkadaşlar benim onu hemen kümese sokmam lazım ama yem kutum orada kaldı. Dur bakalım. Aha giriyor. Kümese giriyor. Hadi gir kümese. Gir kümese. Gir gir gir. Şurada arkadaşlar. Hop. Girdi bile. Vallahi girdi. Hiç zorlanmadım ya. Ulan var ya ne bereketli adamız ya. Yemin ederim ne bereketli adamız. Kuşun karnı kurt gibi aç. Kurt gibi aç. Arkadaşlar. Arka tepe. Bak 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 nasıl acıkmış bak. Oyunluğu sökülmek üzere arkadaşlar. Kuş sefere gelmek üzere. Çok acıkmış ya. Ben şuna hemen bir yem vereceğim şimdi. Aferin çocuklarıma. Aferin. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Şimdi ben kümese bir yem dökeyim. Zaten bütün kuşlar kümese girmek isteyecek. Gel. Allah felaket aç arkadaşlar. Bakın şurada. Gel. Gel. Ben şu kuşları sokayım içeriye ya. O kuşun kaçacağı yok arkadaşlar çünkü ciddi anlamda karnı aç. Gir içeriye ha. Bakın arkadaşlar hayvan gibi yem yiyor.
Ya baktım benim kuşların arasında, dedim bulan ne? İlk baş dönek sandım. Mavi dönek sandım, sonra baktım takla atıyor. Yani ilk görür görmez dönek sandım. Gözümüz ona alışmış ya. Alamardin bayağıdır görmüyorduk. İstanbul'da çok fazla alamardin besleyen yok. Var ama kostüm kuşu uçurmuyorlar. Oyunlu değil pek. Konya'da demek ki alamardin varmış. Buna alamardin mi diyor onu da bilmiyorum arkadaşlar. Uuu, çok acıkmış ya. Tepesi bozuk ama sıkıntı değil. Oyunlu kuş ya, bayağı takla attı. Ama öyle sefere falan tabii gitmiyor. Daha yavru kızması diyeyim size. Dişi, büyük ihtimalle dişi. Benim kuşlarım da acıkmışlar. Yiyin çocuklarım, yiyin. Arkadaşlar şu yabani değil ha. Bildiğiniz dolapçı. <laughs> Ama çok kirli bir dolapçı. Şu karabaşımın güzelliğine bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Maşallah benim oğluma. Bunlar artık uçuyor arkadaşlar. Şöyle biraz uzaklaşayım ki. Heh. Bütün kuşlarım yesinler yemini. Şu bizim Arap yavrumuz. Saat de tam iş çıkış saati arkadaşlar. Normalde kuşlarım dışarıdaydı. Dedim ki bir uçurayım, öyle gideyim. Normalde uçurmadan gidiyorum. Yani hemen kümese kapatıp gitmem lazım. Bir kaldırdım. Kuşların da uçacağı tuttu. Uçuyorlardı. Ben de öyle kuşlara bakıyordum ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye. Şu beyaz kırmızı ense arkadaşlar dönmeye başladı artık. Kendi yavrum çok güzel boru gibi dönüyor ama kısa dönüyor. Bunu size bir gün izleteceğim. Kısa bir süre sonra. Ee, onu izliyordum ben, ne yapıyor ne ediyor diye. Ulan bir baktım takla atan bir tane kuş var. Ala. Aha dedim. Sonra tabii ilk baş kuşların kümesini açtım falan filan. Aklıma video çekmek geldi. Daha kuş yere inmeden videomuzu çektik. Bakın suluktan su arıyor şu anda. Ya bu kuşların yem yemesini seyretmek de acayip zevkli ya. Vallahi acayip zevkli. Arkadaşlar kuş çok aç diye kıyamadım. Ee, mecburen yemesini bekledim. Kuş yemeğini yedi. Suyunu da içti. Biraz daha yesin, biraz daha doysun. Bunu aşağı indireceğim. Karantinaya indireceğim. Arap şuradan bir çık ya. Kuşumuz bu arkadaşlar.
Ala. Ya Arap. Çık şuradan oğlum ha. Bayağı da uzun boylu bir şey ya arkadaşlar. Vallahi bayağı da uzun boylu bir şey. Şekilli şemalli. Hem ön tepe hem arka tepe. Vay anasını sayın seyirciler. <laughs> Ama kuş hakikaten perişan olmuş. Ya çok uzun saat uçtu ya da bunu sahibi aç bırakıp böyle uçuruyordu. Ya da üç beş günden beri geziyor kuş. Bir yem yiyor, bir su içiyor ya. Hayvan perişan olmuş hakikaten. Ana! Arap Mardin'imle kelebeğimi eş almışlar ya benim ya. Allah seni kahretmesin ha. Bir de çiftleşeceksiniz değil mi? Terbiyesizler, karnınız doydu tabii sizin. Bak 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 bak. Ben sizi ayırmaz mıyım ben? İşte kümeste karışık kuş besleyince böyle sıkıntılar yaşıyoruz arkadaşlar. Ama her birinin zevki ayrı. Şimdi takla atan kuş olsun kümesimizde istiyoruz. Dönen kuş da olsun istiyoruz ama bunlar bunlar böyle aşna fişne peşinde. Bak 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 eşek sıpaları bak. Neyse, o sorunu çözeceğiz. Büyük ihtimalle Arap Mardin'i aşağıya indiririm. Alamız da burada. Bakın Arap hemen tanıdı yabancı kuş olduğunu. Hemen ötmeye başladı. Kuş çok diri bir kuş arkadaşlar. Çok, nasıl diyeyim size, uzun boylu bir kuş. Ama güzel bir kuş. Dişi bir de ya. Dişi olması güzel. Vallahi bizi bunlar taklacı yapacaklar. Bildiğin Mardin kuşu besleyen adam yapacaklar bizi. Konya'da kendimi zorluyorum taklacı beslemeyeyim diye ama hakikaten bizi taklacı yapacaklar. Taklacı güvercin besleyen biri yapacaklar. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar kaç tane yakaladık? Bu bir. Arap arka tepeye yakaladık iki. Bir Arap yakaladık üç. Bir Arap daha dört. Bir Arap daha beş. Bir Arap daha altı. Bir mavi yedi. Bir mavi daha sekiz. Bir nudi dokuz. Bir dumanlı on. on tane kuş yakaladık Konya'ya geldiğimizden beri. Hepsi Mardin. Hepsi Mardin. Hayvan çok susamış ya. Vallahi çok susamış. Ben şu kuşu bir elime alacağım şimdi arkadaşlar. Kapımız kapalı.
Dur, yakalayamadım seni. Evet. Sakin, sakin, sakin. Arkadaşlar kuş tüyde. Şöyle güzelce elime alabilirsem bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Heh. Evet. Kuş tüyde. Ama çok güzel bir dişi ya maşallah. Şöyle gözüküyor mu güzelce? Heh. Arkadaşlar komple bütün kuyrukları beyaz değil. Sanırım ikiye iki. Yanlarında siyahlıkları var. Şöyle mi göstereyim? Evet. ikiye iki. Kanatları sazlı, kafasında beyazlıkları var. Hem ön tepe hem arka tepe. Vallahi şansımız bol ya gene. Paçalarında herhangi bir klips, marka hiçbir şey yok. Olsaydı sahibini arardık. Ama kuşumuzun maşallahı var. Çok da hareketli yerinde durmuyor ya. Bak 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 bak. Şöyle seni bir salayım. Heh. Neyse. Hayırlı uğurlu olsun. Bir taklacımız daha oldu. Ee, hala yem yeme peşinde ya. Ben bunu aşağı indireyim arkadaşlar. Burada eğer bir hastalığı varsa kümese işlemesin. Kuşlarıma işlemesin. Kendinize çok iyi bakın. Kuşlarımız doydu. Ben biraz daha yem takviyesi yaparım. Ondan sonra giderim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.